iki bin yirmi dörde artık saatler kaldı. Biz de Pomolan A V M'deyiz. Pomolan A V M'de vatandaşlar yılbaşını nasıl geçirecek diye sorduk. Sorun bu.
Evdeyiz.
Evdeyiz.
Evet.
Nasıl bir plan var?
Az şarap, bol ateş.
Yılbaşında bir şey yapmayı düşünmüyorum. Yani ailem memlekette, Ordu'da. Kendim evde geçirmeyi düşünüyorum tek başıma.
Tek başına yılbaşına gireceksiniz.
Evet, öyle.
Yılbaşına nasıl girerseniz öyle geçermiş. Yalnız kalırsınız sonra.
Olsun, yalnızlığı seviyorum. Yalnız kalmak güzeldir, asalettir.
Milas'ta yapılabilecek çok fazla bir şey olmadığı için yılbaşında genellikle insanlar e, açlıktan, e, fakirlikten evinde efendime söyleyeyim pilav, tavuk ekmek filan gibi organizasyon yapıyorlar. Zaten Milas'ta gidebilecek dört tane yer var. Onlar da büyük bir dolmuştur. Orada işte cebine üç beş lira giren arkadaşlar var. Onlar oraya gitmişlerdir büyük ihtimalle. Ben de Allah nasip ederse ben de evimde geçirmeyi düşünüyorum. Ekonomi belli zaten.
Valla yılbaşını evde geçeceğiz herkes gibi. Yani farklı bir şey olmuyor genelde. Tabii bu ekonomide de dışarıda kutlamak da herhalde biraz daha insanlar için zor.
Erkenden uyuyacağım muhtemelen çünkü ben dün yılbaşını kutladım kız arkadaşımla birlikte. Erkenden kutladım, bitirdim yani. Bugün de evde kedilerle birlikte oturacağım.
Yılbaşında ne yapıyoruz? Evdeyiz. Yarın çalışacağız.
Evdeyiz, evde kutluyoruz diyorsunuz.
Kutlamıyoruz ya biz çok yılbaşıyla şu şartlarda olanlarla, bitenlerle, Kudüs'te olanlarla yani çok hoş şeyleri yaşamadığımız için onlar orada o şekilde ziyan olup giderken İsrail'in sayesine yani çok zor. Zaten kutlamıyorduk da yani çok zor yani bilmiyorum.